Kırık kanatlı bir kuşun umudu var belimde. Sesimde titreyen bir sokak çocuğu yalvarışı. Ne olursun kötüye kullanma hayat beni. Çünkü çaldılar benden kaybetme kaygısını. Huzurlu olmak için gerekliydi para. Sıcak yatak bir de rahat kafa koymak için yastığa. Tedarik için elzemdi tabii zengin baba. Onun da tek mirası küfürlerim şu hayata. Karanlık sokaklarda kayboldum. Elimi tutan yoktu, emanetime tutundum. İlk yaramı aldığım o kalleş günden beri kurşunlarımı bir tek haksızlığa savurdum. Kendime geldim bir gün, sordum nedir bu hal? Cevabı kolay yerden kader dediğin imtihan. Tek silah
Aleyküm selam lan Berke ha. Amına kodum üç tane pres nedir lan piç?
yürektir bak korkuyorsan insandan. Gerisi teferruat, dikkatli ol, tek
Ben hastayım, ben öleceğim, bana bakın filan. Sonra demiş ben ölürsem mezar taşıma böyle yazın demiş. Mezar taşına yazmışlar. Demiş ben hastayım dedim dedim bana inanmadınız. Bak ne oldu şimdi?
canın var.
Arkada kalmış gözlerin sahipleri dertte. Yumruktan güçlü sözlerle bu adam harpte. Ataklarım atakan gelir zaman geldim der. Zevkten dört köşe olan ring bana savaş der. Sert tavırla karşılarsa seni hayat, bir dirsek darbesi kadar da can yaksa, buna da dayanacak o gücü bulursun. Sertlik kanında var hayatın, anladın mı hayatım, anlattım ben. Kaçıyorum iyi olmanın yetmediği o yerlerden, karartan içimi
Ya sikeceğim yapacağınızı şeyi ya, amına sokarım ya. Hayvan gibi şey yapıyorsunuz ya. Girmeyin hanıma, hepinize de bir tekme kursam var ya yuvarlarım atarım ha.
yerlerden ben. Eldivenler ellerimde, hayat ringimde. Ding dong sesi ile King Kong uyanır, içimde bir gong çalar. Ben bu soğukkanlı fedaim, bileklerinden ilhamlı. Güler yüzlü mü sandın? Sertlik kanında var hayatın. Bu ilk arbedesi değil, sonuncusu asla onun değil umrunda. Kendin gibi mi sandın? Sertlik kanında var hayatın. Bu ilk saldırısı değil, sonuncusu asla. Kimisi dayanamaz fazla. Geleceği yakınıma alıp ona bakıp bakıp dalsam eğer bana iyi gelecekse, gelmeyecekse yakın.
Yakınıma yanaştırmayıp uzak edebilsem kilometrelerce. Hey, bekle, beni al ve götür gitmek istediğim yerlere acele. Sertlik kanımda var hayatın, anladım anlattım. Hey, bekle, beni al ve götür gitmek istediğim yerlere acele. Sertlik kanımda var hayatın, anladım anlattım. Karanlık hüküm sürer eğer ışıktan zerre yoksa, bir an karanlık çöker güneş orada olsa da. Bizim kalabalıkta milyon insan ortalıkta, gördü gözüm satılıkta kiralıkta. Ne işim var değerliyken şu değersiz parsada, dağıtırım toparlanmam biraz güç olsa da. Dört tarafı tedirginlik çevrili bu arsada, korkmuyorum korku çevrimi aç kurt gibi sarsa da. Bildiğim şey bilmediğimin üzerinde değil şu an. Seşuan biberi gibi aroması bir garip gelir tadana. Rutubetin çürüttüğü duvarlara badana. Olanları yapan olacaklar için daha hırslı. Gündüzler akşamlarımdan daha hızlı geçiyor. Yine beni seçiyor rastgele. Olsun o çakalsa ben hergele. Kemiklerin sağlam mı? Bugün de hayatta olduğun için sevincinden ağlayan mı? Ben hep kendime böyle derim, aynam şikayet yerim. Hikaye buysa kahraman benim. Eğer yaptıysam var bir nedenim. Güler yüzlü mü sandın? Sertlik kanında var hayatın. Bu ilk arbedesi değil, sonuncusu asla onun değil umrunda. Kendin
Oğlum gel buraya kırmızı şortlu.
gibi mi sandın? Sertlik kanında var hayatın. Bu ilk saldırısı değil, sonuncusu asla. Kimisi dayan geleceği yakınıma alıp ona bakıp bakıp dalsam eğer bana iyi gelecekse, gelmeyecekse yakınıma yanaştırmayıp uzak edebilsem kilometrelerce.
Adam öldü amına koyayım.
Hey, hey, bekle, beni al ve götür gitmek istediğim yerlere acele. Sertlik kanında var hayatın, anladım anlattım. Hey, what? Bekle, beni al ve götür gitmek istediğim yerlere acele.
Gel beni al Allah'ını seversen. Al beni lan.
Anladım anlattım.
What, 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 what?
Attack, what?
I be the light for your dark, we spark a light, what?
Choose your weapon. I'm lyrically, physically fit.
I be the light for your dark, we spark a light, what? What?
Rem- rem- remember my name.
I be the light for your dark, we spark a light, what?
Choose your weapon. I'm lyrically, physically fit.
I be the light for your dark, we spark a light, what? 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 What?